5 Şubat 2021 tarihinde tuhaf bir haber internet sitelerinde dolaşmaya başladı. Tüm insanlık tarihinin yeniden yazılmasına sebebiyet veren Göbeklitepe'de insanlığın ilk tapınağı olarak bilinen yerin yakınlarında toprağa saplanmış metal bir monolit birdenbire peydah olmuş ve akıllarda soru işaretleri doğurmuştu. Yaklaşık 3 metre yüksekliğinde ve 1 metre genişliğinde olduğu tespit edilen metal monolitin gizemi yalnızca bununla da sınırlı değildi. Monolitin üstünde Göktürk alfabesiyle gökyüzüne bak, ayı gör yazmaktaydı. Bu tuhaf durumla ilgili Türkiye'nin uzay programı ile alakalı olduğu söylentileri yayılsa da bu konuyla alakalı resmi herhangi bir açıklama yapılmamıştı. Monolit 4 gün sonra tıpkı geldiği gibi birdenbire ortadan kaybolmuştu. Bu enteresan durum akıllara Stanley Kubrick'in efsanevi filmi 2001 Uzay Macerası'nı getirmişti. Bu film insanlığın evrimini 3 evrede anlatan, muazzam sinematografi ve felsefeye sahip, her Kubrick filminde olduğu gibi müthiş detaylarla dolu bir başyapıttır. Film teknik olarak o kadar kusursuzdu ki Amerikalıların Ay'a gidiş görüntülerini Kubrick'in çektiği yönündeki iddialara dayanak noktası olmuştu. Daha sonraları Kubrick'in NASA görevlileriyle beraber görüntülenmesi de iddiaları alevlendirmiş, fakat görüşmenin 2001 Uzay Macerası filmiyle alakalı olduğu duyurulmuştu. Bu kült filmin ilk bölümünün adı İnsanlığın Şafağı'dır. Bu bölümde ilkel bir dünyada ayakta kalmaya çalışan, doğayla uyumlu ve otçul primatların hayatta kalma çabasını izleriz. Primat grupları var olan tek su kaynağı için mücadele etmektedirler ve baskın gelen grup diğer grubu verimli alandan kovmaktadır. Güçsüz olan primat grubu çaresizce su kaynağından uzak hayatta kalma savaşı verirken bir gün bir şey olur. Yalnızca o grubun değil, tüm insanlığın kaderini değiştirecek bir şey. Primatlar bir sabah uyandıklarında nereden geldiği belli olmayan, toprağa saplanmış siyah bir monolitle karşı karşıya kalırlar. Çekingen bir merakla monolitin etrafına toplanan primatlardan biri korkusunu yenerek monolite dokunur. Bu dokunuş aslında insanlığın kaderinin değiştiği noktadır. Monolite temas eden primatlar davranış değişikliği göstermeye başlarlar. Daha önce uyum içinde yaşadıkları, beraber beslendikleri hayvanları öldürüp onları yemeye başlarlar. Kovuldukları sulak alana geri dönen bu gruptan bir primat, bir hayvan kemiğini eline alarak onu ilk kez silah olarak kullanır. Bunun sonucunda diğer grubu oradan kovarlar ve sulak araziyi geri kazanırlar. Dünya dışı bir etki adeta onların DNA'sını değiştirmiş, etçil bir varlığa dönüştürmüş ve silah kullanmayı öğretmiştir. Bu noktada Kubrick sinema tarihinin gelmiş geçmiş en muhteşem kurgusal zaman atlamasını yapar. Rakiplerini alt eden primat elindeki kemiği havaya fırlatır ve kemik gökyüzünde bir uzay aracına dönüşür. Artık milyonlarca yıl geçmiştir.
İnsanlığın bu sözde medeniyeti gezegenler arası seyahat edecek noktaya gelmiştir. Fakat burada Kubrick'in ince eleştirisi oldukça önemlidir. Medeniyetin geldiği bu noktada dahi insanlığın ürettiği en sofistike alet aslında hala bir silahtan ibarettir. Bu noktadan sonra insanlık iki ayrı sıçrama daha yaşar. Hepsi de ilkinde olduğu gibi birdenbire ortaya çıkan gizemli monolitlerle temas sonrası gerçekleşir. Bu noktada Kubrick'in insan evriminin olağan dışı sıçramasını açıklama şekli, Sümer uygarlığının binlerce yıl önceki inanç sistemi ve günümüz modern Anunnaki anlatılarıyla büyük oranda benzeşmektedir. İnsanlığa müdahale edip evriminde sıçrama yaşatan dünya dışı medeniyet anlatısı bu açıdan oldukça manidardır. Buna ek olarak Kubrick, bu filmde yarattığı HAL 9000 isimli yapay zeka modeliyle insanlığa ciddi bir uyarıda da bulunur. Yapay zekanın kontrol dışılığıyla eninde sonunda evrim piramidinin en tepesine oturacağı kehanetini ortaya atar. 1968 yılında tüm bunları öngörüp bu konulardan bahsedebilmeyi yalnızca deha ile açıklamak eksik olacaktır. Kubrick bir sinema dehasının ötesinde bir fütüristtir. Yaptığı tüm işlerle daima çağının ötesindedir. Otomatik Portakal filminde de izleyiciye bu özelliğiyle örtüşen distopik bir dünya sunar. Anarşinin kol gezdiği geleceğin İngiltere'sinde 4 kişilik bir çetenin şiddet dolu hikayesini anlatan Kubrick, yine ince ayrıntılar ve değinilen konularla ezoterik birçok alt metni seyircisine sunmaktadır. Gayet düzgün ailelerin çocukları olan bu gençler, tuhaf bir mekanda süt içtikten sonra Londra sokaklarında dehşet saçmaktadırlar ve nedensiz şiddetten büyük keyif almaktadırlar. Bu noktada süt içilen mekandaki bazı detaylar oldukça dikkat çekicidir. Öncelikle Kubrick hakkında bilmemiz gereken çok önemli bir durum var. Kubrick bir LLA yani ince detay hastasıdır. Çoğu insanın fark edemeyeceği en ufak ayrıntılar dahi Kubrick için muazzam önemlidir ve tüm filmlerinde bu mükemmelliyetçi tavrını sürdürür. Bu bahsi geçen karakterlerin psikopatça şiddet suçları işlemeden evvel süt içtiği barla alakalı detaylar da Kubrick'in ince ipuçları verdiği sahnelerden biridir. Baş karakter Alex ve suç ortağı çetesi sütlerini içerken duvardaki Moloko Drenochrome ve Moloko Velocet yazıları net şekilde görülür. Moloko kelimesi Rusça'da süt anlamına gelir. Bu açıdan bakınca rahatsız eden bir durum yok gibi görünüyor. Fakat Velocet ve özellikle Drenochrome kelimesi meseleyi başka noktalara taşımaktadır. Velocet, birçok güçlü uyuşturucunun mixlenmesiyle hazırlanan narkotik bir maddedir. Bu noktada asıl sıkıntılı olan kısım ise Drenochrome sözcüğüdür. Burada bariz bir şekilde yıllardır efsane olarak anlatılan, birçok insanın gülünç bir komplo teorisi olarak gördüğü adrenokrom maddesine referans veriliyor.
Bu maddenin insanların ve hatta çocukların terörize edilmesiyle onların kanlarından elde edildiği anlatılır. Şiddet ve işkence ile oldukça iç içe anlatılan bu efsanenin yine şiddet ve işkence ile aynı bağlamda karşımıza çıkması da ayrı bir tesadüfi durum gibi görünüyor. Ayrıca Moloko sözcüğü de bu bağlamda ürkütücü anlamlar kazanıyor. Birçok videomuzda Yahudilik öncesi Kenanlıların çocuklarını kurban verdiği boğa kafalı varlıktan bahsetmiştik. Molok isimli bu şeytani varlığın adının bu bağlamda bu sahnede kullanılıyor olması yine tuhaf başka bir tesadüf olsa gerek. Ayrıca Kubrick filmde insanın bir robot gibi programlanabilir olduğunu da ima ediyor. İşlediği bir suçtan ötürü hapse düşen Alex, beraati karşılığında deneysel bir çalışmaya katılmayı kabul ediyor. Bu noktada CIA'in yıllarca uyguladığı MK Ultra zihin kontrolü protokollerinin benzeri uygulanarak Alex'in beyni adeta basit bir bilgisayar gibi kodlanıyor. Her yönüyle derin detay ve ayrıntılarla dolu olan Kubrick filmografisinin finali de tabii ki kendine yakışır şekilde son buluyor. Eyes Wide Shut. Gözleri tamamen kapalı. Bu muhteşem film, kadın erkek ilişkilerine dair derinlerde yatan duyguları metaforik bir şekilde anlatıyor gibi görünüyor. Bu tabii ki asıl filmin üstünü örten sahte bir katmandan ibaret. Cemre Demirel'in de dediği gibi bu filme kadın erkek ilişkileri üzerine bir film demenin Fight Club'a dövüş filmi demekten bir farkı yok. Kubrick filmin Arthur Schnitzler isimli yazarın Rüya Romanı isimli romanından uyarlandığını öne sürüyor. Fakat bu tabii ki yalnızca bir aldatmacadan ibaret. Evet, romanda olan her şey filmde mevcut. Fakat filmde olan birçok şeyin romanla alakası bile yok. Zaten roman kadın erkek ilişkileri üzerine ilerlerken film odak noktasına tuhaf seks ayinleri yapan ezoterik ve tehlikeli bir tarikatı koyuyor. Film Doktor Bill ve güzel eşi Alice'in arkadaşları Victor'un verdiği bir partiye katılmalarıyla başlıyor. Bu mekanda geçen sahnelerin tüm kadrajlarında fona yerleştirilmiş sekizgen bir yıldız olduğunu görüyoruz. Bu sekizgen yıldız sembolojide Anunnakilerin baş tanrısı Anu'nun yıldızı olarak bilinir. Fakat aynı zamanda onun torunu olan Sümer aşk ve seks tanrıçası İnanna'nın yani İştar'ın yıldızı olarak da biliniyor. Tekrar hatırlatmak isterim ki bu filmde gördüğünüz hiçbir ayrıntı boş yere değil. Bu sahnede ayaküstü sohbetler edilir. Sohbetlerde İngiliz kraliyet ailesi Windsor'ların ve Rockefeller ailesinin adları da geçer. Bu sırada Bill, mekanda çalan piyanistin okul arkadaşı Nick olduğunu fark eder. İkili sohbet ederken arkadaşı Victor, Bill'i acil olarak odasına çağırır. Bill odaya gittiğinde arkadaşı Victor'un yanında genç bir kadının baygın yattığını görür. Adının Mandy olduğunu öğrendiğimiz bu kadının baygın yattığı pozisyon ile duvarda asılı olan tablodaki çizimin benzerliği dikkat çekicidir. Kubrick bu tabloyu bu sahneye özel olarak eşi Christine'ye çizdirmiştir. Bu ayrıntı Kubrick'in ince detay hastalığına iyi bir örnektir. Bu sahnede Doktor Bill, Mandy'nin hayatını kurtarır.
Birkaç gün sonra sözleştiği piyanist arkadaşı Nick ile buluşan Bill, kendini tuhaf bir sohbetin içinde bulur. Nick bu gece ilginç bir yere davetli olduğunu, orada piyano çalacağını söyler ve ekler. İnanmayacaksın ama gözlerim bağlı bir şekilde çalıyorum. Bu tuhaf olay Bill'in çok ilgisini çeker. Katılmak istediğini söyler ama Nick bunun imkansız olduğu cevabını verir. Bir seferinde gözüm tam olarak bağlı değildi. Aralıktan olanları gördüm. İnsanlar kostümlü ve maskeliydi. Bu noktada piyanist Nick karakteri Kubrick'in kendisini, Bill ise seyirciyi, yani tüm bu olanlardan haberi olmayan insanlığı temsil eder. Bu elitlerin kostümlü ve maskeli olması detayı ise aşırı zengin ve elit kesimin aslında toplum içinde oldukları kişiden çok daha farklı ve saygın kişiler gibi görünmelerine atıf yapan bir alegoridir. Bill'in ısrarlarına dayanamayan Nick, içeri girebilmesi için gerekli olan parolayı bir peçete parçasına yazarak Bill'e uzatır. Fidelio, yani sadakat. Bu noktada aynı sembolizmden ilerlersek, Kubrick'in insanlığa olan sadakatinin bu elit külte olan sadakatinden fazla olduğu ve bu yaptığı ifşaat ile aslında onlara ihanet ettiği sonucuna varabiliriz. Bu film öylesine derinlikli ve katmanlı bir film ki her sahnesi onlarca detay ve mesajla dolu. Fakat şu an asıl konteksi kaçırmamak adına bazı şeyleri üstünkörü geçmek zorundayız. Kaçırdığımızı düşündüğünüz ayrıntılar varsa bize yorumlardan yazabilirsiniz. Parti için pelerin ve maske alan Bill, arkadaşı Nick'in verdiği adrese gider ve en önemli detaylardan biriyle de burada karşılaşırız. Ayinin yapılacağı şatonun adı Mentmore Towers'tır. Sahipleri ise tüm bu Illuminati ve komplo teorisi olarak adlandırılan hikayelerin başrol ailesi olan Rothschild ailesidir. Peki bu nasıl mümkün oluyor? İşte burada devreye yine Kubrick'in dehası giriyor. Stanley Kubrick bu filmi 400 günde çekiyor ve en uzun sürede çekilen film olarak Guinness Rekorlar kitabına giriyor. Usta yönetmen filmi bir roman uyarlaması olarak perdelemesinin yanı sıra müthiş bir gizlilik içerisinde çekimleri tamamlıyor. Hatta filmin başrol oyuncusu Tom Cruise o dönem bir filmde oynuyorum ama ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum diye bir açıklama bile yapıyor. Filme dönecek olursak Bill kapıda parolayı söyleyip içeri girmeyi başarıyor. Ezoterizmde başka bir aleme geçişin sembolü olan çift sütunun arasından geçtiği vakitse asıl film başlıyor. Bill kendini bir ayinin ortasında buluyor. Maskeli ve pelerinli insanlar çalan tuhaf bir müzik eşliğinde bir ritüel gerçekleştiriyor. Bu sırada çalan müzik de oldukça manidardır. Bir kilise ilahisiyle bir Hint ilahisinin tersten mixlenmiş versiyonu olan bu müzik negatif bir spiritüel enerjiye referans veriyor.
Bill gözleri tamamen kapalı şekilde piyano çalan arkadaşı Nick'e bakarken ayindeki çıplak kadınlardan biri Bill'i alıp oradan uzaklaştırıyor. Kadın Bill'i ciddi bir dille uyarıp hala şansı varken oradan kaçıp gitmesini tavsiye edip gidiyor. Bill ise kulak asmayıp ayin alanında dolaşmaya başlıyor ve biz de Bill'le birlikte olanlara şahit oluyoruz. Her türlü cinsel ilişkinin gerçekleştiği bu ortam ilk parti sahnesinde her kadrajda bulunan İştar yıldızına, yani Sümer aşk ve seks tanrıçası İnanna'ya referans veriyor. Bu sırada Bill'i uyaran kadın tekrar gelip ona büyük bir hata yaptığını ve bu hatanın hayatına mal olabileceğini söylüyor. Bu sırada maskeli bir görevli gelip Bill'i bir bahaneyle salona, ritüelin gerçekleştiği merkez noktaya götürüyor. Bill salona girdiğinde ritüeli gerçekleştiren rahibi tahtta otururken buluyor ve adeta bir mahkeme karşısında yargılanıyor. Tam işler Bill için felakete doğru giderken daha önce onu gitmesi için uyaran kadın ortaya çıkıp Bill'in affedilmesi karşılığında kendini feda ediyor. Ayini yöneten rahip Bill'i burada gördüklerini unutması ve kimseye bu konudan bahsetmemesi için tehdit edip serbest bırakıyor. Kahramanımızın gördüklerinin etkisinde evine döndüğü sahne ise filmin en tuhaf detaylarından birini barındırıyor. Kapıdan içeri giren Bill karakterinin sırtında ışık oyunuyla var edildiği bariz olan bir tek göz belirip kayboluyor. Bu sembolojik olarak Bill'in artık takip altında olduğu anlamına geliyor. Ertesi gün karakterimiz kiraladığı pelerin ve maskeyi iade etmek için geri götürdüğünde maskeyi kaybettiğini fark ediyor. Bu dükkanda kullanılan gökkuşağı ve zihin kontrolü sembolizmi de ayrıca önemli imalar içeriyor. Zira Bill ilk katıldığı partide kadınlar tarafından etkilenmeye çalışıldığı vakit gökkuşağı teması yine kendini göstermişti. Bununla alakalı kimi ezoteristler gökkuşağının ima ettikleriyle ilgili ilginç iddialarda bulunuyor. Gökkuşağının aslında insanın çakra sisteminin tersine dönmüş hali olduğunu iddia eden bu kişiler, kök çakra ve taç çakranın yer değiştirdiği bu sembolojinin hayatı anlamlandıran tüm o enerjinin taç çakradan değil, kök çakradan akması sebebiyle tüm hayatın cinsellik üzerine anlamlandırılacağı sığ ve çarpık bir sistem var ettiğini öne sürerler. Gökkuşağını kendi sembolü olarak kabul eden kuruluşların felsefesi göz önüne alındığı takdirde bu anlatı enteresan manalar kazanmaktadır. Filmin devamında merakına yenik düşen Bill kostümcüden sonra geceki ayinin yapıldığı evin kapısına gidiyor. Bir süre sonra bir adam gelip eline bir not tutuşturup uzaklaşıyor. Notta ise anlamsız ve hiçbir sonuca ulaşmayacak olan araştırmanıza bir son verin ve bu notu ikinci bir uyarı olarak algılayın. Umarız kendi iyiliğiniz için bu uyarı yeterli olur, yazıyor. Bill tüm bu tuhaf olaylar sonrasında piyanist arkadaşı Nick'e ulaşmaya çalışır ama başaramaz. Kaldığı otele gittiğinde ise resepsiyon sabahın erken saatlerinde Nick'in çıkış yaptığını ve yanında iri iki adamla oteli terk ettiğini söyler. Bill bir daha da Nick'e ulaşamaz. Bu noktada piyanist Nick karakterinin Kubrick'in kendisini temsil ettiğini tekrar hatırlatalım.
Bunun üzerine bir kafede oturup gazete okumaya başlayan Bill tuhaf bir haberle karşılaşır. Bill, Amanda Curran isimli eski güzellik kraliçesi bir kadının aşırı dozdan öldüğü haberini okurken Kubrick ince detay oyununu bu sahnede de oynar ve Bill'in elindeki gazetenin manşetindeki "hayatta kaldığı için şanslı" yazısı sahnedeki anlatıyı tamamlar. Verilen mesaj nettir. Bill arkadaşı Victor'un evinde hayatını kurtardığı Mandy isimli kızı hatırlar ve şüphelenir. Mandy, Amanda isminin kısaltılmış halidir. Bu tesadüfün peşine düşen Bill, kadının cesedinin tutulduğu hastaneye gider. Ölen kadının doktoru olduğunu ve onu görmek istediğini söyler. Bu sahnede de enteresan bir detay var. Danışmadaki kadın söylenen ismi bir türlü anlayamaz. Bu nedenle isim birkaç kez tekrarlanır ve hatta hecelenir. Bir Kubrick filminde bu asla anlamsız yere yapılmış olamaz. Kubrick bu sahnede Curran ismine dikkat çekiyor. Bill cesedi görmek için morga indiğinde ise kadının üzerindeki 19 sayısını dakikalarca kadrajda görürüz. Bu noktada Kubrick'in Curran ismiyle Kur'an'a referans verdiğini iddia edenler var. Müddessir suresinde üzerinde 19 vardır ayeti ve 19 mucizesi anlatılarıyla bağdaşlaştırılan bu sahne, Amanda isminin Latince kökeniyle sevgiye layık, övgüye layık anlamına geliyor olmasıyla enteresan bağlamlar kazanıyor. Ölen kadının Victor'un evinde hayatını kurtardığı kadın olduğunu gören Bill'in şüpheleri daha da artıyor ve arkadaşı Victor ile yüzleşmeye gidiyor. İlk parti sahnesinde fonda bolca gördüğümüz İştar yıldızı Victor'un evinde yeniden kadrajımızda beliriyor. Ve beklenildiği gibi Victor söze kitabın ortasından başlıyor. Dün gece ne olduğunu biliyorum. Ayin sahnesinde orada olduğunu söyleyen Victor, dün gece büyük bir belaya bulaştığını belirterek Bill'in gözünü korkutuyor. Oradaki insanların sıradan insanlar olmadığını söylüyor. Tüm o yaşanan mahkemenin ise Bill'i korkutmak için yapılmış sahte bir mizansen, yani bir oyun olduğunu söylüyor. Bill ise bu noktada öfkelenip Amanda'yı kastederek nasıl bir oyun bir insanın ölümüne sebep olabilir diye isyan ediyor. Victor, kızın bir uyuşturucu bağımlısı olduğunu ve ölümünün bu olayla alakası olmadığını söyleyerek Bill'i teskin ediyor. Kubrick burada adeta bu film ile verdiği mesajları boşa çıkaracaklara karşı hepimizi uyarıyor. Seyirciyi temsil eden Bill karakteri tüm bu yalanlara inanmıyor. O akşam eve döndüğünde ise yatağında uyuyan karısının yanında ayinden sonra kaybettiği maskesini buluyor. Kubrick burada ise yalanların işe yaramadığı noktada devreye giren şeyi, yani korkuyu anlatıyor. Stanley Kubrick bu filmi rekor uzunlukta bir sürede müthiş bir gizlilikte çekip montaj için Warner Bros'a teslim ettiği 3 Mart 1999 tarihinden 4 gün sonra 7 Mart 1999 günü ani bir kalp kriziyle hayata veda ediyor. Eşi Christine Kubrick dahi bu ölümün kendisinde şüphe doğurduğunu söylüyor.
Çoğu insana göre sinema tarihinin en büyük yönetmeni son filminde belki de öleceğini bile bile insanlığa bir mesaj veriyor. Kendilerini dünyanın sahibi gibi gören elit kesimi kendi evlerinde kendi starlarıyla ifşa edip üstün zekasıyla onlarla alay ediyor.